Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A101 10 Ağustos 2023 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Paşabahçe frezya kase, 2650 cc, 60 lira. Paşabahçe altılı frezya kase, 70 lira. Nehir zarif sade 30 parça çatal kaşık takımı, 890 lira. Nehir dalyan sade 30 parça çatal kaşık takımı, 990 lira. Paşabahçe borcam mutfak yardımcıları seti, 4 parça, 169 lira. Lav renkli meşrubat bardağı, 20 lira. Porselen kupa çeşitleri, 30 lira. Regal beyaz cam ankastre set, ikili, 7499 lira. Nehir Fiesta sade 30 parça çatal kaşık takımı, 890 lira. Nehir dalyan sade 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, 1290 lira. Buldan koltuk örtüsü, 170'e 210 cm, 80 lira. Gürol porselen 12 parça porselen fincan takımı, 159 lira. Gürol porselen tekli porselen ürünler, 30 lira. Cam sprey yağlık, 60 lira. Büyük plastik ürünler, 28 lira. Canlı çiçek sukulent çeşitleri, 9 lira. Canlı çiçek dağ palmiyesi, 25 lira. Üçlü yuvarlak kase seti, 40 lira. Karma süzgeç çeşitleri, 22,50 Türk Lirası. Kurulama bezi ve nakışlı mutfak peçetesi, 20 lira. Ova Poroni filtreli sürahi 4,2 litre, 339 lira. Metal mutfak gereçleri, 50 lira. Sarkap kavanoz kapağı, 10'lu, 20 lira. Nehir porselen kahvaltı tabağı çeşitleri, 30 lira. Fırın kabı çeşitleri, ikili, 100 lira. Plastik kulplu desenli cam bardak, 26 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Plastik şampuanlık, 40 lira. Metal tava rafı, 60 lira. Metaltek tabaklık raf, 60 lira. Ölçü bardağı 18,50 Türk Lirası. Metaltek karma kek kalıbı çeşitleri, 80 lira. 26 jant 21 vites bisiklet, 1999 lira. Fili Garden teleskobik uzun çit kesme dal budama makinesi, 1329 lira. Sinbo 3 ayaklı abajur, 100 lira. Üçlü kanepe, 3900 lira.
Lav kulplu çay bardağı, 12,50 Türk Lirası. Kahve sunum tepsi çeşitleri, 15 lira. Silikon nihale tutacak çeşitleri, 18,50 Türk Lirası. Rabum ABS valiz çeşitleri, büyük boy, 599 lira, orta boy, 499 lira ve kabin boy, 349 lira. Plastik organizer çeşitleri, 15 lira. No Frost saklama kabı, 2600 ml, 27,50 Türk Lirası. 10 boyasız fritöz airfryer, 6,5 litre, 2299 lira. Arzum Starblend Multiblender seti, 999 lira. Toshiba 65 inç Ultra HD 4K Smart TV, 16, 499 lira. Toshiba 50 inç Ultra HD 4K Smart TV, 9599 lira. Tecno Spark 10 Pro 8, 256 GB cep telefonu, 8199 lira. King A41 cep telefonu, 428 GB, 3249 lira. Aprilla fırçalı saç şekillendirici, 439 lira. Balans yaylı yatak, 2350 lira. Terapi süngerli yatak, 1150 lira. Dinamik yaylı yatak, 1250 lira. Şapka çeşitleri, 55 lira. Katlanabilir kamp plaj piknik sandalyesi çeşitleri, 139 lira. Kamp yatağı, 719 lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi, 229 lira. SEG CX482 Inov No Frost buzdolabı, 15.799 lira. SEG 9 kilogram silver çamaşır makinesi, 8599 lira. SEG 6 programlı Inov bulaşık makinesi, 7999 lira. Desenli borosilikat latte bardağı, 32,50 Türk Lirası. Kılıflı cam matara, 500 ml, 30 lira. Dijital baskılı bayan deniz şortu, 75 lira. Bay bayan çocuk deniz şortu çeşitleri, 60 lira. Çocuk deniz şortu, 50 lira. 12 kollu kapı arkası askısı, 60 lira. Dijital baskılı erkek deniz şortu, 80 lira. Mermer desenli masa sandalye seti, 599 lira. Katlanabilir yuvarlak kamp masası, 199 lira. Askeri katlanır kamp sandalyesi, 199 lira. Katlanabilir kamp taburesi, 42,50 Türk Lirası. Katlanabilir mini kamp sehpası, 139 lira.
Gölgelikli salıncak, 1199 lira. Desenli kamp sandalyesi, 150 lira. Katlanabilir kamp sehpası, 179 lira. Orzo mama sandalyesi, 249 lira. Silikon servis gereçleri, 16 lira. Dikdörtgen mikrodalga tencere seti, üçlü, 45 lira. Şafır çay keyfi çay makinesi, 699 lira. Phantom Siklon elektrikli süpürge, 850 watt, 1599 lira. Aprilla saç sakal ve vücut bakım makinesi, 279 lira. Piranha avuç taşlama, 399 lira. Piranha notebook standı, 50 lira. Fili Garden çit budama testeresi, 549 lira. Piranha kablosuz zımba ve çivi makinesi, 499 lira. Piranha şarjlı çok amaçlı kesici, 249 lira. Aprilla silikon tabancası, 40 watt, 100 lira. Piranha 12 parça halı ve maket bıçağı seti, 100 lira. LED ışıklı çalışma eldiveni, 80 lira. Piranha darbeli matkap, 399 lira. Silim organizer, 14 gözlü, 50 lira. Piranha dijital kumpas, 100 lira. Aprilla şarjlı vidalama, 55 parça, 399 lira. Samsung şarj adaptörü ve 3A kablo, 279 lira. Piranha stereo 1+1 hoparlör, 129 lira. Kiwi Türk kahvesi makinesi, 279 lira. A101 10 Ağustos bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.